Yani son, aynen son, son dört, son beş takım, yani Antep'le Hatay'ı çıkardığımız zaman son üç takıma sen yedi puan kaybetmişsin, üstelik Kadıköy'de.
on beşinci sıranın altındaki takımlara hep puan kaybetti. Evet.
Birinden üç yemişsin, birisinden iki yemişsin, birisinden ge-, ge-, gene üç yemişsin.
Hep önde olduğu maçlar bir de yani önde götürdüğü maçlar.
Tamam, tamam mı? Yani ee, futbol bu, olur böyle şeyler der geçersin baz-, bazen. Ama bunlar de-, devamlı oluyor, oluyorsa kardeşim faturanız geldi derler. Adamın önüne koyarlar o, o, o faturayı. Mesela Ce-, Ce-, Cem abi e, muhtemelen söyleyecekti şeyden sonra Serdar aldı oyuna.
Kendi de itiraf etmiş.
Üçlüye döndü abi. İsmail'i çekti merkeze. Gene üçlüye döndü. Ondan sonra oyun gitti tamamen Fenerbahçe'nin elinde. Ardından ara Crespo hamlesi yaptı.
Ben Serdar'ı bilmiyorum.
Şey, şeyden
Yani inanamadım Serdar'a.
Ç-, e, ara ile Crespo hamlesi yaptı. Daha dirençti. Zaten o değişikliğini anlamış. Biz rakip sahaya gitmiyoruz kardeşim demektir. Ve e, mesela ilk yarıda bitti ilk yarı yetmiş altıya yirmi dört toplu oynama oranı.
Tabii.
E, bir arkadaşımla yazışıyoruz. Dedim ki futbolcular çok acemi. Çok baskı var. Hayal dünyasında da. Özellikle Samet. Hmm. Yani e, Cem abi takım maçı kaldıramadı. Bak söyleyeyim sana. İlk, bak bir sıfır olduktan sonra ikinci golü atarım der. Normalde Fenerbahçe takımı. Üçüncüyü atayım der. Buna maç bitsin dedi. Yani gözler dakikalara döndü. iki sıfır olduktan sonra maç bitsin dedi. üç ikiyi aldılar. İşte İrfan falan girdi, başladılar geride pas yapmaya. Ee, dakikalara oyna, oyn-, oynamaya. Ve e, karşındaki takım bakma sen iki sıfırdan iki ikiye geldi. Beşiktaş maçında. Vodafone'da yaptı bunu. Vodafone'da değildi pardon.
Yok, olimpiyat stadında.
Olimpiyat stadında yaptı. Yani ve maç içinde de hem Etemi hem Eze sürekli tehdit ettiler seni. Yani bir sıfır mağlup takım kendi sahasında niye bekler? Mesela hocaları konuşuyoruz. Fatih Tekke,
Maçtan evvelki konuşmasını biliyorsun değil mi?
tabii Fatih Tekke şunun farkında. İki adamım var. Ben iyi bir geçiş takımıyım. Ben o fırsatı bulacağım. Tek farklı tutayım oyunu. En kötü bir bir bitiririm dedi. Yani o bir birin peşine, peşine düştü. Şey çok büyük ikramiye oldu. Penaltı ki onu da tartışacağız. Bence bence penaltı değil.
Evet, hakemi de tartışacağız.
Buz gibi gol gitti beşinci dakika. Belki e, daha farklı maç izlettirdi bize. E, beşinci dakikada bir, bir, bir sıfır öne geçmek.
Evet, Salah'ın golü.
Ama bütün bunlar e, ben e, mental olarak takımı çok dipte, çok düşük gördüm. Yani Fenerbahçe takımı Kadıköy'de e, kendi seyircisinin baskısında ezildi.
Evet.
Yani e, diye, diyebilirsiniz ki genç oyuncular bunu yaşar. Sıkıntı yok. İşte o orada e, lider oyuncu. Yani o bunu fark edecek. E, aynı Beşiktaş maçında olduğu gibi. O takımdaki o sarsaklığı, o konsantrasyon eksikliğini, o ne yapacağını bilememezliği fark edecek bir lider lazım takımda. İşte ileride top tutacaksın, faul alacaksın, ne bileyim bir gerginlik çıkartacaksın. Yani atmosferi e, farklı bir yere getireceksin. Senin takımında öyle bir lider oyuncu yok. Kim lider sahada? Jorge Jesus.
Jesus.
O görecek bunu. Yani o, o tespit edecek. Belki <coughs> ofansif bir değişiklik yapsa bir mesajdır o, alacaktır takıma.
Değil mi sahadakilere?
Takım daha farklı oynayacaktır.
Evet. Zeki Uzundurukan'a göre e, sorumlu kim? Tabii ki Jesus demiş ki sorumlu benim. Hani hakemdir, şudur budur konuşuruz, <clears throat> bahaneler üretiriz ama bugün üretmeyelim, sorumlu benim diyor. Fenerbahçe'de sorumlu kim?
Ya bir Jesus kesinlikle Fenerbahçe'nin şampiyon olacağına inanmıyor. Onu söyleyeyim çünkü maçtan sonra şunu söyledi. Değişen hiçbir şey olmadı dedi. Akıl tutulması. Ya rakibimizle aynı puan farkı devam ediyor dedi. Ya bu mantaliteyle e, olaya, duruma bakan bir durum tespiti yapan bir hoca var. E, bir defa Fenerbahçe'de şunu söyleyelim. Hani yüzde yetmiş altı topla oynamış falan ama ilk yarıda kaleyi bulan iki şutu var. Bir cılız şut var. Gol oldu, çarptı işte savunmaya falan. Diğeri de yine bir cılız şut. İki şutu var Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe oyun olarak Beşiktaş'ın da çok gerisinde. Fenerbahçe oynuyormuş gibi görünüyor. İşte son üç haftada son saniyelerde kazandı. Fenerbahçe geriye gidiyor. Geriye gidiyor yani Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin bundan sonra maç kazanması şansa ve tesadüflere bağlı. İşte Arda Güler şahsi e, becerileriyle, yetenekleriyle gol atıyor. Savunması çok kötü, kaleci çok kötü, hoca çok formsuz, umurunda değil hocanın. Bak umurunda değil. Sen taraftarla nasıl didişebilirsin ya? Senin de artık o gücün yok. Senin gücün yok ya. Taraftara sen nasıl gidip işte el kol hareketi yapabilirsin? Sen Fenerbahçe'yi şampiyon mu yaptın? Güzel oynadın mı? Yani dört önemli oyuncusu olmayan, can çekişen, kümede kalmak için can çekişen artık yani bu maça hani karınca ile filin savaşı gibi bakmak lazım. Hep biz öyle bakıyorduk. Ve İstanbulspor sana üç tane gol atıyor. Ve o, o kadar kolay goller attılar ki. Yani hiçbir şey yapamadın. Ya son gol, son gol öyle böyle bir gol yenmez ya. Yani ayakla vurulacak e, topa e, kaleci çıksa zaten alacak da kafa vurdu ya oyuncu savunmanın önünde. Ya idmanda böyle bir gol atılamaz biliyor musun? Şimdi
Aynısını Beşiktaş'tan yemişti Fenerbahçe.
şimdi tabii ha, Fenerbahçe'nin doğru nizami golü verilmedi.
Redmond ortaladı, Cenk vurdu Kadıköy.
Doğru verilse farklı olurdu. Orada faul falan yok. Szalai'nin pozisyonu. Penaltı penaltıdır. Erman Hoca öyle diyor. Fark onları tartışırız ama Fenerbahçe kötü oynuyor. Yani Fenerbahçe iyi oynuyormuş gibi görünüyor ama haftalardır tesadüfen kazanıyor Fenerbahçe.
üç maçtır son dakikada kazanıyor.
Yani İstanbulspor'da şimdi biz Jesus'u konuşuyoruz da Fatih Tekke'yi nereye koyacağız?
Tabii ya.
Ya mucize ya bu takım çoluk çocukla ya.
Evet.
Eze denen oyuncuyu Eyüpspor'dan aldılar. Yani İmkansızlıklar, transfer tahtası, şu bu, para yok. Ya bu çocuklar, yani bir şey söyleyeyim mi?
Bir de en iyi, en iyi, en iyi dört adamı yok. Kart cezalısı bunlar.
Bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Yani bunlar boğaz tokluğunu oynayan oyuncular ya. Bu, bu derecede e, mütevazi bir kadro. Kenarda hoca nakış gibi işliyor oyunu. Nakış gibi işliyor oyunu yani. O oyuncusuna kızıyor, tepki gösteriyor. Bak diyor oraya değil buraya. Maçtan sonra dedi ya, biz tacı bile çalıştık dedi ya. Tacı bile saniye saniye ilmek ilmek ne oynayacağımızı Gürcan abi de söyledi biraz. Fenerbahçe maçında ne oynayacağımızı dakika dakika biz bunun planını yaptık dedi. Yani bu kadar dersinde çalışmışlar. O yüzden ben Fatih Tekke'ye de alkış göndermek lazım. Öbür tarafta e, zenginle yoksul gibi, yani varlık içinde e, bir hoca var. Böyle elli bin taraftarı var, her türlü imkanı var. Ama kenarda sakız çiğniyor. Üçüncü golü yedi, sakızını değiştiriyor ağzında.
Yani
Yani bu ne rahatlık.
Tazeledi, sakızı tazeledi, evet.
Arda Güler dediğin gibi hocayı teselli ediyor.
Maçtan önce
Evet.
Yani hoca kesinlikle Fenerbahçe'nin şampiyon olacağına inanmıyor. Şimdi bir telaş var hocada. Ya Flamengo'yu kaybettim, oraya São Paulo gitti. Acaba Brezilya milli takımı beni alır mı? Acaba başka bir olur mu? Bak bu hafta emin ol Brezilya'dan gazeteciler, Portekiz'den gazeteciler haber uçuşacak. Çünkü güçsüz ya. Yine oralardan haberler gelmeye başlayacak bize. Jesus'la ilgili Jesus'u istedik. Şu oldu, bu oldu. Jesus yani Fenerbahçe'ye bence zarar verdi. Yani çok büyük hoca. Çok büyük hoca ama burada ya Jesus bizim futbol ikliminde bozuldu. Bu kabul edelim. Yani ilk geldiğinde nasıldı bu takım ya? Bu takım uzay takımı diye kaç kere başlık attık ya. Öyle bir takımdı Fenerbahçe. Bu takımda aynı futbolcular var ve şu anda çok kötü oynuyor. Ya bu hoca hocaya yazılır. Kime yazılacak? Yani oyuncular saha içinde mesela Mert Hakan'ın isyanı, İrfan Can Kahveci bazen isyan ediyor. Neye? Belli ki yani hocayla ilgili sıkıntılar var. Forma adaleti yok. Yani niye sürekli oyuncu değiş? Yani bir ideal on birin yok senin. Bu kadar güçlü bir kadron var. İdeal on bir ile çıkarsın sahaya. Kimsenin neyi çıkacağını bilmiyor. Elinde bir de Arda Güler gibi problem çözen bir oyuncu var. Hacı gibi gol attı bugün ya.
Müthiş gol.
Hacı gibi oyuncu ya.
Evet.
Ya böyle bir oyuncun var senin. Bu kadar kötü savunması olamaz Fenerbahçe'nin. Madem Serdar Aziz, <clears throat> Serdar Aziz de başla o zaman.
Yazık oldu değil mi Arda'nın iki golüne?
Zaten Samet son haftalarda dökülüyor. Ne yani oyunun sonuna doğru stoper değişikliği nedir ya?
Evet, hiç olacak şey.
Ha böyle saçmalık olur mu?
Samet'i de bir hedef gösterme var orada.
Gerçekten. Tabii bir de o var yani.
Hedef gösterdi.
Bir de Hınçı alır gibi oyuncudan oyuncuyu da bitiriyorsun. Serdar Aziz'i de e, Gomis gibi yani Serdar Aziz direkt oynayacak bir oyuncu. Hızlı, çabuk, e, oyun kültürü olan. Onu da sonradan oyuna sokup onu da zaten bitirmişsin kulübede.